Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kür tarifiyle geldim. İnsülin direncine, göbek bölgesi yağlanmasına ve gitmeyen kilolara harika bir kür tarifi, kesinlikle de tavsiye ederim. Bunu bir ay boyunca yapıyoruz. Haftanın 3 günü yapıyoruz. Yani 1. hafta, 2. hafta, 3. hafta, 4. hafta olmak üzere. Yani haftanın 3 günü yapmamız gerekiyor. Detaylı bir şekilde tekrardan yazılı olarak açıklama kısmına not olarak düşerim. Tarifimiz 2 yemek kaşığı yoğurt, 6 tane çiğ badem, 1 tatlı kaşığı da tarçından oluşuyor. Bunu çok güzel bir şekilde karıştıralım. Daha sonrasında da sabahla akşam arası bir ara öğün yapmamız gerekiyor. Yani günün saat 3 gibi falan, öğleden sonra 3 gibi falan yiyebilirsiniz. Bunu günde bir sefer yapıyoruz. Haftanın 3 günü yapıyoruz. Tekrardan öbür hafta 3 gün tekrardan yapıyoruz. Diğer hafta tekrardan 3 gün yaparak bir aya tamamlıyoruz. Bunu tekrardan yapmak isterseniz bir ay ara vermeniz gerekiyor. Tekrardan başlayabilirsiniz. Tadı da oldukça güzel oluyor. Kesinlikle de seveceğinizi düşünüyorum. Açıklama kısmına tekrardan not olarak düşerim. O kısmı da mutlaka okuyun. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.